Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bayram için hem kolay hem pratik hem de gösterişli bir tatlı tarifiyle geldim sizlere. Midye baklava yapacağız. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak şerbetini hazırlayacağım. Tenceremin içerisine 4 su bardağı toz şekeri aldım. Üzerine de 4 su bardağı suyu döküyorum. Şerbet hazırlamadaki en önemli püf nokta şeker eriyene kadar karıştırmanız. Yoksa ne kadar çok büyük bir emekle tatlınızı hazırlamış olsanız da şerbetini eğer doğru ayarlamazsanız maalesef şekerlenmiş oluyor. Bunu önlemek için şeker eriyene kadar karıştıracağız. Evet, şekerin erimesiyle birlikte kaynaması da başladı. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra ise en kısağa getireceğim. Şimdi kaynamaya başladığı için ocağımın derecesini kısağa getirdim ve bir dilim de ince limon bırakıyorum. Limon bırakmak yerine isterseniz 4-5 damla da sıkabilirsiniz. Daha rahat anlaşılması için şöyle söyleyeyim. Benim elektrikli ocağım 8 gözden oluşmakta. Ben ise ikinci derecesinde şerbetimi kaynatmaya devam ettim. Gazlı ocakta da böyle kapatmaya yakın kısarsanız daha iyi bir sonuç alacaksınız. Toplam 20 dakika şerbetimi kaynatıyorum. 20 dakikanın sonunda şerbet ağırlaştı. Ocaktan alacağım. Sakın daha da kaynatmaya çalışmayın. Soğuduktan sonra daha da böyle yoğunlaştığını göreceksiniz. İlk defa yapacaklar için şöyle bir test öneriyorum. Tırnağınıza böyle damlatın şerbetinizden. Baktınız ki sabit akmıyor, ters çevirdiniz, olduğu yerde duruyor. O zaman şerbetiniz tamam demektir. Evet, 20 dakika yeterli oluyor. Onu da belirteyim. Ocaktan aldım ve soğumaya bırakıyorum. Artık hamurumu hazırlamaya geçiyorum. Hamurumuz için yoğurma kabımın içerisine bir tane yumurtayı alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt. Şöyle bir karıştıralım çırpma teliyle. Hemen ardından da bir yemek kaşığı sirke döküyorum üzerine. Elimde elma sirkesi vardı. Üzüm sirkeniz varsa onu kullanabilirsiniz. Ya da hiç sirke yoktur, limon vardır. Bir yemek kaşığı limon suyu dökebilirsiniz sirke yerine. Sıvı malzemelerin ardından artık katı malzemeleri koymaya geçiyorum. 1 çay bardağı nişasta. Çay kaşığının ucuyla tuzu bırakıyorum. 2 su bardağı unum var, onu da döküyorum üzerine. Ve 1 tatlı kaşığı da kabartma tozu. Kabartma tozunuz yoksa onun yerine karbonat kullanabilirsiniz. Artık hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamurumuz olacak. Ben iki etapta 2 su bardağı kullandım. Duruma göre 1 yemek kaşığı daha ilave edeceğim.
Bu 2 yemek kaşığına kadar çıkartabilirsiniz. Ununuzun kıvamına, yoğunluğuna veya yumurtanızın küçüklük büyüklüğüne göre değişiklik olabiliyor. Bakın hamurumu yoğurdum ama henüz ellerime yapışıyor. Bu nedenle üzerine un ilavesinde bulunuyorum. Bardağımda 2 yemek kaşığı un vardı ama hepsini kullanmayacağım. 1 yemek kaşığı unu döktüm, yoğuruyorum ve istemiş olduğum kıvama geldiği için artık ekleme yapmayacağım. Bir de hamurunuzu yoğurmaya başladığınızdan itibaren cam kapı açıksa lütfen kapatın. Çünkü baklava hamuru soğuğu sevmiyor arkadaşlar. Sıcak bir ortam olursa daha güzel bir sonuç alacaksınız. Evet, oldukça yumuşak. Elimize de yoğurma esnasında artık yapışmıyor. İstemiş olduğumuz kıvam bu. Şimdi kabın içerisinden hemen masamın üzerine aktarıyorum. Orada hem rulo yapacağım hem de artık bezeleme işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, hamur oldukça başarılı. Sanırım buradan siz de net bir şekilde görüyorsunuz. Toplam 12 tane bezeye ayırıyorum. Az önce belirttiğim gibi hamurun kurumaması için kapı pencere açıksa lütfen kapatın. Evet, her bir hamur parçasını yuvarlıyorum ve kenara bırakıyorum. Üzerini temiz bir bezle örtüp yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Ama mutfağınız eğer henüz yeterli böyle sıcaklıkta değilse öncesinde bir streç filmle kapatın hamurunuzu. Daha sonra bezle üzerini örtün. Evet, yarım saat geçti. Hamurum dinlendi. Bir tanesini aldım. Diğerlerinin üzeri yine kurumasın diye bezle örtüyorum. Şimdi bezeleri açmaya başlamadan önce yanıma bir miktar nişasta alıyorum. Hamurumu sadece nişasta ile açacağım. Hiç un kullanmıyorum bu aşamada. Öncelikle bakın parmak uçlarımla hamuru biraz büyütüyorum. Ve merdane ile servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Tam yuvarlak olmayabilir, biraz şekilsiz olabilir ama hiç sıkıntı yapmayın. Şimdi açmış olduğum hamuru kenara alıyorum. Altını önce iyice nişastaladım. Üzerine de bolca nişasta serpiyorum. Ve diğer bezeyi açmaya geçiyorum. Geri kalan diğer 11 bezeyi de aynı şekilde açıyoruz. Servis tabağı büyüklüğünde açıp aralarına bolca nişasta serpiştiriyorum. Ve hepsini üst üste bırakacağım. Hamurları tek tek açmayacağımız, oklava kullanmak zorunda olmayacağımız için de tatlımız ayrı bir kolay arkadaşlar. Evet, 12. bezeyi de açtık. Ben bir miktar diğerlerinden büyük açtım son bezeyi. Evet, kenara aldım. Masamı temizleyene kadar bu şekilde bırakacağım. Tabii üzeri kesinlikle açık olmasın, yoksa kurur. Açarken de yırtılır ister istemez.
Bu aşamadan sonra bize artık nişasta gerekli değil. Bu nişastayı da atacağız maalesef. Bu nedenle hani aralara serpiştirirken çok aşırı kullanmaya kalkmayın. Bu nişastayı yeniden kullanmanızı da tavsiye etmem. Nemlendiği için başka bir hamur tarifinde açmak için kullandığınızda hamurunuzu yırtabilir üzerine yapıştığı için. İstemiş olduğunuz sonucu almanıza izin vermez. Masamı temizleyene kadar hamurum dinlenmiş oldu. Şimdi açmaya başlamadan önce görmüş olduğunuz şekilde parmak uçlarımla, avuç ayağımla böyle iyice bastırıyorum. Hamurun sıkılaşmasını sağlıyorum. Eğer bu işlemi yapmadan açmaya kalkarsanız hamur birbirinden ayrılıyor. 12 kat olduğu için kimi büyüyor, kimi küçük kalıyor. İstemiş olduğunuz gibi rahat açamıyorsunuz. Bu nedenle öncelikle hamuru bu şekilde sıkılaştırın. Hemen ardından da merdane ile artık hamuru büyütebildiğiniz kadar büyüteceksiniz. Evet, hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur olduğu için çok rahat bir şekilde açabiliyoruz. Ekstra bir güç kullanmanıza gerek kalmıyor. Bezeleri dinlendirmiş olmamız da çok önemli bir püf nokta burada. Açma esnasında arada bir şöyle hamurunuzu alt üst edin ki alttaki hamur küçük kalmasın. Tekrardan açmaya devam edin. Ben fırın tepsimden biraz daha böyle büyük olacak şekilde açtım. Hamur zaten açılıyor dediğim gibi. Açabildiğiniz kadar bu nedenle açın. Sesimin de kusuruna bakmayın lütfen. Ara ara gidip geliyor. Henüz gribi atlatamadım. Evet, istemiş olduğum büyüklüğe geldi. Yeterince inceldi. Şimdi uç kısmından başlayarak sıkı bir rulo yapıyorum. Evet, dikkat edin. Bakın hamurun ortası uç kısımlarına göre biraz kalın kalmış ama hiç problem olmayacak bu. Hamuru sardıktan sonra ellerimle çekiştirerek orta kısmını da incelteceğim. Yaptığım rulonun daha düzgün olması için kenar kısımlarını kesip içine yerleştirip bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Hatta ben yerleştirirken böyle ince olan kısımlarına doğru yerleştirdim. Ve sarmaya devam ederek artık rulomu tamamlamış oluyorum. Demiştim orta kısmı biraz daha kalın. Ellerimle bakın çekiştiriyorum. Ve masamın üzerinde bu şekilde bir ileri bir geri götürerek aynı zamanda bu kapattığım kısmında birbirine yapışmasını sağlamış oluyorum. Evet, artık hamurumu dilimlemeye geçiyorum. Bir parmak kalınlığında dilimleme işlemini yapacağım. Hepsini eşit olarak dilimlerseniz tatlınızın da boyutları eşit olacaktır. Biri ince biri kalın olmamış olur. Bir tanesini alıyorum bakın. Kat kat bir hamurum olmuş oldu.
Ve şekil vermeye geçiyorum. Şimdi dilimin üzerine bakın. Avucumla bastırıyorum öncelikle. Böylece daha da sıkılaşmasını sağlamış oluyorum. Sonrasında da merdane ile çay tabağına yakın olacak şekilde büyütüyorum. Ve ortasına bir tatlı kaşığı kadar ceviz bırakıyorum. Siz isterseniz fındık veya fıstıkla yapabilirsiniz. Bakın kapattım. Tekrardan üzerine bastırmıyorum kapattıktan sonra. Sadece midye şeklini veriyorum. Bu kadar. Tekrar bakın gösteriyorum. Öncelikle avucumla bastırarak sıkılaşmasını sağlıyorum. Sonrasında merdane ile açıp ortasına cevizden bırakıyorum. Ve uç kısımlarını bakın üst üste gelecek şekilde kapatıyorum. Şeklini almış oluyor tatlımız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tatlımın yapımı oldukça kolay. Bu dilimleri aldığınız zaman açma esnasında ortası delinebilir veya kenarları birbirinden kopabilir ama hiç problem yapmayın. Merdane ile açarken bu sorun ortadan kalkmış oluyor veya parmaklarınızla düzelterek de o açıklığı kapatabilirsiniz. Aynı hamur tarifini kullanarak farklı şekillerde baklavalar hazırlayabilirsiniz. Hatta mekik baklavayı biliyorsunuz. Yine 12 kat böyle üst üste koyarak hamurunuzu büyütüp sonrasında yufkalar üzerinden tek tek çekerek mekik şeklini verebilirsiniz. Veya rulo şeklinde sardınız, üçgen şekli yapabilirsiniz veya ay baklavasını yapmak isterseniz rulo yaptıktan sonra çay bardağı veya su bardağıyla kesip de şeklini verebilirsiniz. Yani aynı hamurdan çok daha farklı şekillerde baklava elde edebilirsiniz. Tüm dilimlere midye şeklini verdim. Artık fırın tepsime yerleştiriyorum. Ben iki tepsi kullandım. Bir tepsim oldukça büyüktü. Diğeri onun yarısı kadar. Yani 1,5 tepsi baklavam olmuş oldu. Çok aşırı aralık olacak şekilde yerleştirmenize gerek yok. Şekil verirken bastırmadık ama emin olun baklavanız açılıp da böyle içerisindeki cevizler dağılmayacak. Birazdan piştikten sonra göstereceğim size. Şeklini muhafaza ediyor. Vermiş olduğum bu ölçüden toplam 37 adet midye baklava elde etmiş oldum. Şimdi fırına vermeden önce üzerini yağlamam gerekiyor. Bu nedenle tavamın içerisine 125 gram tereyağını aldım. Tereyağı yerine isterseniz margarin kullanabilirsiniz. Yağımı erittim. Üzerindeki köpükleri de bir kaşık yardımıyla alıyorum.
Üzerindeki köpükleri almadan eğer tatlınızın üzerine dökmeye kalkarsanız pişerken siyah siyah üzerinde lekeler göreceksiniz. Onca emek verdik hazırlarken, görüntü de güzel olsun diye düşünüyorum. Ben köpükleri kaşıkla aldım ama kaşık yerine isterseniz oldukça ince bir çay süzgeci kullanarak da köpüklerden kurtulabilirsiniz. Evet, üzerine de yarım su bardağı şimdi sıvı yağ ekliyorum ve midye baklavaların üzerine bir fırça yardımıyla artık sürüyorum. Üzerine süreceğiniz yağ ne çok sıcak olmalı ne de soğuk olması gerekiyor. Ilık olacak şekilde lütfen yağınızı ayarlayın. Evet, bolca sürüyorum. 2 tepsiye yetecek şekilde yağ kullanıyorum. Ve tatlım artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Evet, tatlılarım fırında nar gibi kızardı. Yalnız çekim akşama kaldı. Bu nedenle biraz karanlık ve bulanık görünüyor olabilir. Şerbetini hemen dökmeyeceğim arkadaşlar. Ben ilk sıcaklığının öncelikle çıkmasını bekleyeceğim. Nereden baksanız bir 7-8 dakika kadar bekledim şerbeti dökmek için. Şerbetimiz bekledikçe yoğunluğu da ona göre artmış oldu. Yalnız şerbetin hepsini tepsiye dökmüyorum. Malum 2 tepsimiz var. Bu nedenle şerbeti ona göre ayarlıyorum. Şerbeti birden dökmüyorum. Böyle tatlıların bakın üzerinden gezdirerek şerbeti dökmüş oluyorum. Şerbeti döktükten sonra hemen servise geçmeyeceğiz. Bırakalım biraz tatlımız dinlensin. Hatta şunu söyleyeyim. Bir gün önceden yaptığınızda tatlınız dinlendiği için çok daha lezzetli oluyor. Ağız kısımlarını bastırmadığımız halde gördüğünüz gibi bir açılma, içindeki cevizlerin çıkması söz konusu değil. Tam tersi pişerken böyle katlar ayrılıyor birbirinden. Hepsi belirginleşmiş oluyor. Tatlıyı servis edeceğiniz zaman fırın kabından dikkatli bir şekilde alın. Çok hassas, böyle nazik bir tatlı dağılabilir. Bu nedenle gerçekten dikkatli alın. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir tatlı. Şimdi ben servis etmeden önce üzerine biraz böyle toz fıstık serpiştiriyorum. İsterseniz ceviz serpebilirsiniz. Görüntü şahane, tadı ise görüntüsünden çok çok daha lezzetli. Misafirlerim için hazırlamıştım. Tam not aldı yiyenlerden. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.
Ve videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.